Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Önsöz, bu önsöz Medine-i Münevvere'de bulunan mühim bir alim tarafından yazılmıştır. Kimdir bu alim? Mühim bir alim.
Evet. Ali Ulvi Kurucu.
Ali Ulvi Kurucu.
Hı.
Yani Mehmet Akif'ten sonra <clears throat> yaşadığı dönemin, devrin Mehmet Akif'i. Bize de iki bin bir yılında hacca gitmek nasip oldu.
Evet.
Oradaydı kendisi, hayattaydı. Fakat rahatsızdı yani. Mustafa Yeşilyurt abi
Gördün sen kendisini.
bizi <laughs> götürecekti. Yani rahatsız olduğu için şey yapmadı yani.
Evet. Evet.
Götüremedi. Sonra ertesi yıl Türkiye'ye geldiğinde iki bin iki yılında da vefat etti yani. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bu Atıf Ural abi, Ankara'da üniversite talebesi. Bu ön sözü Ali Ulvi Kurucu abi Medine'de, TARİHÇE-İ Hayat diğerleri şey yapılmış, ön sözü bekliyor tıp basılması için. İşte o zamanki mektup, telgraf vesaire şunla bununla şey yapılmış. Çok enteresan bir şey var. Ali Ulvi Kurucu abi de ben diyor Bediüzzaman yüz otuz parça eser, işte on dört cilt şey, bu kitapları okumadan nasıl ön söz yazabilirim falan diye onun endişesi vesaire içerisinde bulunuyor. Bir ay iş yerinden izin alıyor ön sözü yazmak için ve o aldığı bir ay